Bugün golf oynayacağız kardeş. Aynen golf golf. Bildiğin golf. Çok böyle atasporumuz zaten. Deliğe sokacağız. Bir de diye ses gelecek. Nahiyan. Karşı rakip bulundu. Bize vuran kazansın. Tabi deliği tutturmak önemli. Sıçarken de önemli, burada da önemli kardeş. İlk vuruş bizden. Vuralım bakalım. Lan. Lan. Güzel yere gitti. Güzel yere gitti ya. Deliğe yakın attık. Sıra rakipte. Hadi oğlum bugün vuracağım mı yavrum? Heh. Oo geliyor. Hadi. Evrenden mi güç alıyor? Uuu şerefsiz. Efekt falan da verdi herif. Vallahi tebrik edeceğim. Güzel vurdu. Nasıl? Dur vura. Oğlum adama mesaj gönderecektik. Dur neyse. Şu vuruşumuzu bir ayarlayalım ya. Şuraya doğru. Vur kardeş. Şöyle Recep İvedik gibi. Oo. Çok da kötü değil ya. He? Anasının nikahına gitti. Tepeye gitme. Tepeye gitme. Hı. İn aşağı öyle. Aynen. Çok da inmeseydin ya. Tamam neyse, güzel yerde durdu. Diğer atışta deliğe sokmamız lazım. Çünkü herif sıkıntılı ya, baksana. Bak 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 bak, ayar mayar yapıyor. Sağa sola çekiyor. İbneye bak. Hadi kötü vuruş yap. Hadi dostum. Sen becerirsin, yaparsın bu işi. Sen bitches seni mi? Benim topun oraya doğru geldi bak. İn aşağı. Tümseye gitsin ki vuramayan anasını satayım. Falso vermek zorunda kalan. Sıra bende. Rüzgar müzgar hesap hepsi atlıyoruz hepsini.
Dur bakayım delik. Şöyle birazcık kaydırsak nasıl olur bebeğim? Oturur mu? Az bir şey daha. Çok ince ayar çekmemiz lazım. Olmuyor. Top oraya gitmiyor. Bir tık buraya alabilir miyim lütfen? Aldık sayılır ya sanki. Lan bura değil değil. Şura. Gerizekalı. Heh. Çok güzel oldu. Hadi oğlum. Yaparsın. Güzel bir atış. Gımmı da. Of. Az bir şey lan. Umarım atamazsın lan. Hadi vur. Oh, bir de hazırlık yapıyor herife bak. Hadi şekerim hadi. Sen o sektirerek at, sonra gel bana at. İbnenin efendisi seni mi? Bok atarsın. Siktir git. Ha, vuruşa bak, belliydi ama. Orada tümsek geldi ya ona. O yüzden öyle oldu. Güzel oldu. Biz buradan deliğe atarız ya kardeşim he. Atar mıyız? Atarız sanki. Şöyle oh. Biraz da şeyini ayarlarsak, bir dakika kaçtı. Şuradan heh. Biraz da aşağı doğru bıraktım. Hop. Cımbırlo. <laughs> Güzel oldu. Nice. Evet, sen de atamayacaksın gibi gözüküyor ama oyun bende kardeş. Oyunu atarsan deliğe sıkıntı büyük. Nereye vuruyorsun lan geri zekalı? Orada delik lan. Kör gözüne. Baka. Baka bak. Aynen, good shot. Ben kazandım tabii ki oğlum. Git köşede oyna. Hadi canım. Hadi şekerim. Oo, çok yakışıklıyım değil mi? Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Sanki seyirci var da bağırıyorlar. Kazanan. Ver abi paraları. Oh, Allah bereket versin. Çık abi buradan. Oh. Hemen yeni bir tane daha birebir atalım. Bir de burada oynayalım. Çat. Giriş ücretimizi verelim. Bakalım karşımıza kim gelecek. Hadi güzel bir oyuncu bul. Sintant. Bu adam tipin neyse. Bu nasıl bir fotoğraf lan? Bu nasıl bir poz? Kesin bu topa G ha. Öyle bir şey ha bu.
Kim vuruyor? Ben vuruyorum. Okey to. Kardeş topun tam da şöyle yukarı üst tarafına vurmak istiyorum. Tam şekerim. Ondan sonracıma biraz da ileri doğru şu sağ tarafı kullanayım. Sol tarafta toprak moprak var. Tepe var. Vuruşa geçelim. Şöyle biraz da sağa falso ya da sola mı versem? Sola versem yukarı çıkarsa ağaçların oraya. Böyle yapayım. Şöyle. Ah. Kötü vurduk ama aman aman toprağa gitme. Çok güzel. Düz önümüzde kaldı bayrak. Nice. Güzel, güzel vurduk şimdi. Alkışlayın tabii köpek. Alkışlayacaksınız. Sıra bizim bu uzak doğulu mu yakın doğulu mu abimizde. Sen bu duruşla pek de iyi vuruş yapabileceğini düşünmüyorum ama güzel bir atış geldi. Beni geçecek gibi. Toprağa girdi. Gir Allah. Tam şeyde kaldı. Keşke toprağa girseydi lan. Şöyle rüzgarımıza falan bakalım. 0.2 diyor. Hesaplıyoruz, ince hesap. Şöyle bir koysam, sağ tarafa gitse, soldan da ikinci vuruşta indirsem benden iyisi yok. Doğru mu? Yok. Yanlış yaptık ama. Neyse. Biraz sağlı vuralım da tepede kalsın bari. Bıraktık. Fazla geçecek. Geçme. Ay, tepede kaldı. Tepede kaldı. İki vuruş ancak atarız. Sağ ol, sana teşekkürler. Şu bitches'a bol şans diyelim. Bitches. Neredesin sen? Hadi iyi şanslar diyelim. Tümsekten dolayı iyi vuramadı. Bizim için güzel. Çok güzel pozisyondayız. Bunu direkt deliğe sokar mıyız? Şunu direkt deliğe sokar mıyız acaba? Tam da kıvamında. He? Ne dedin? Of. Ver şunu karşıma bir geçireyim bakayım. Geliyor. Biraz gevşetelim. Rahatla. Osurma pozisyonuna bırak. Hadi. Aman sola git, sola git, sola, sola, sola. Pezevenk, sola gitsene ya az bir şey. Çok az bir şey sola gidecek dedim.
Biz bayrağın etrafında mal gibi dönüp duruyoruz. Ha, bu herif gelip atarsa ben gıcık olurum ha. Bak ha. Yo yo şey yap. Bura Ali Sami Yen ya. Şey at. Karşı kaleye at. Gerizekalı. Alt üstü bir vadidesin la. Futbol oynamayan bir şey yapmayan. Vur şu topa da artık. O kadar hesapladı, çok merak ediyorum nereye gidecek. Hele bak. Hele bak, hele bak. Git la git, biraz daha arkaya git. Toprağa git la. Tümseye geldi. İyi canıma değsin. Sıra bende. Şöyle elimizi bir yağlayalım. Şöyle. Abla ne yapıyorsun? Nasılsın? Oo, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sağ ol. Beni destekliyor abla herhalde. Dur. Ablanın yüzünü kara çıkartmayalım. Şu deliğe abla için bir sokalım. Oh. Yavaş mı oldu? Hadi. İşte bu. Güzel oldu. Güzel oldu. Bunu kaçırırsın diye düşünüyorum ya. Oradan atamazsın. Sanki bana free kick kullanacak pezevenk. Vur işte da. Bak hele bak. Hele bak hele şekle şemale bak. Bak hele bak. Bak. Hop zort. Aman ha. Korktum lan. Yes bitches. Bunu da tokatladık. Bir sonraki çöplerde görüşmek üzere.